Müslümanların yitik yurdu. Bir ashab-ı kiram yadigarı. Kıyıda kalmış hayatların ülkesi. Somali. Başkenti Mogadişu olan Somali, sözde cumhuriyetle yönetiliyor. Temmuz bin dokuz yüz altmışta kavuşmuş bağımsızlığına. Yıllardır sayım yapılmayan ülkede nüfusun sekiz milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Ancak iç savaş sebebiyle ülkeyi terk edenlerin sayısı üç milyon civarında. Nüfusun tamamı Müslüman ve Şafii mezhebine mensup. Hepsi de Somali dili konuşuyor. En yaygın ikinci dil ise Arapça. Ama bunlar sadece Somali'nin görünen yüzü. Aslında devletin olmadığı bir ülke Somali. Mogadişu'da görünüşte bir geçici hükümet oluşturulmuş. Ama bu hükümet de henüz herhangi bir otorite sağlayamamış. Halk devletsizlikten, iç disiplinin olmamasından memnun değil. Ülkelerinin bir an önce devlete kavuşmasını istiyorlar. Çünkü güven ve istikrarın sağlanması buna bağlı. Ülkedeki fitnenin zeminini sosyalist iktidar dönemi oluşturuyor. Dolayısıyla ortak hareket eden milisler daha sonra ülkede otorite ve imkanları paylaşabilmek için silahlarını birbirlerine çevirmişler ve yıllar süren bir iç savaş başlamış. Somali'de kabile düzeni hakim olduğundan iç savaşta belli başlı kabileler hakimiyet kavgasına girmişler. Şimdi iç savaş yok ama henüz tam güvenlik sağlanabilmiş değil. Somali'de bir merkez otorite, bir devlet mekanizması, sorumlu ve yetkili bir merci yok. İşte sıkıntılar da burada baş gösteriyor. Altyapı çökmüş durumda. Herkes kendi maslahatı ile ilgili işleri kendi yürütüyor.
Kişilerin veya ailelerin yalnız başlarına başaramayacakları işler, özel kurumlar ya da üst kimliği belirleyen kabileler tarafından yapılıyor. Kabilelerin silahlı milisleri vasıtasıyla hakimiyet alanlarını koruma dışında söze gelir bir etkinlikleri yok. Hakimiyet alanları ise yollara konan değneklerle belirlenmiş. Evet, biz oradaydık. Çare olmak zorundaydık.
Sayenizde kendimizi yetim gibi hissetmiyoruz. Burada bütün ihtiyaçlarımız karşılanıyor.
Somali'de hizmet aşkıyla faaliyet yürüten kuruluşların başında İslami yardım kurumları geliyor. Onların en önde geleni ise Zemzem Vakfı. Zemzem Vakfı aynı zamanda İ H H'nın Somali'ye yönelik yardımlarını ulaştırmada işbirliği yaptığı insani bir yardım kuruluşu. Eğitim kurumları toplumları geleceğe taşıyan en önemli sosyal kurumlardır şüphesiz. Bugünü yarına bağlayan köprüler adeta. Somali'de eğitim kurumlarını ziyaret ediyoruz. Zemzem Vakfı'nın açtığı Hamdi İlköğretim Okulu'yla Fecir Lisesi'ni geziyoruz. Hamdi İlköğretim Okulu, merkezini İ H H'nın yaptırdığı yeni binaya taşınmış olsa da burada lise öncesi eğitim verilmeye devam ediyor. Eski bir bina, iki katlı. Tadilat yapılması gerekiyor. Sınıflar eğitim için elverişsiz. Ancak hocaları ve idarecileri öyle samimiler ki binalar adeta onların sıcaklıklarıyla ayakta duruyor.